Bugün ülkemiz adına çok önemli bir etkinliğin sonuna ama medikal turizm anlamında çok büyük bir adımın da başlangıcına gelmiş bulunuyoruz. Yanımızda oturan Mert Bey, ülkemizin en prestijli, ülkemizde yapılan, yurt dışından gelinerek yapılan en prestijli etkinliklerden bir tanesine imza atarak 7.sini düzenlediği Sağlık Turizmi Forumu'nu, Uluslararası Sağlık Turizmi Forumu'nu Kuzey Kıbrıs'ta gerçekleştirdi. Biz Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi olarak bu prestijli organizasyona ev sahipliği yaptık ve bugün sizler huzurunda ondan fazla ülkeden bu etkinliğe katılan medikal turizm yapmakta olan medikal turizm firmalarının sahipleri veya yetkilileriyle bir protokol imzalayarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, Kuzey Kıbrıs'a yurt dışından sağlık hizmeti almak için insanların daha yoğun bir şekilde gelmesi için burada bulunuyoruz. Ben Kıbrıs Türk halkı adına, Yakın Doğu Üniversitesi ailesi adına Mert Bey'e çok teşekkür ediyorum ve bugün aslında bizim yıllardır, son 5 yıldır kat ettiğimiz yolu bugün bir üst çıtaya yükselterek bundan sonra daha yoğun ülkemize medikal turistin gelmesi için önemli bir imza atacağız. Evet, hepsini birer imza atacağız. Evet. Evet.